Arkadaşlar mevcut katlardaki korkulukları siliyorum. Bunları baştan oluşturacağız. Orbit aracıyla şöyle bir bakayım. Hangi yardımcı noktaları kullanabiliriz? Buraya şu iki nokta arasına bir çizgi atmak suretiyle bir yol oluşturabiliriz. Snap aracını aktif ediyorum. Şuradaki iki nokta arasına bir tane çizgi oluşturuyorum. Çizgileri şu şekilde çekiştirerek kısaltıyorum çizgi boylarını. Burada da aynı şeyi gerçekleştiriyorum. Ardından içe doğru taşıyorum. Şimdi işlem kolay artık. Railing seçeneğini kullanarak buradaki nesneyi seçeceğim. Pick Railing Path dedim ve burayı seçtikten sonra korkuluğumuz oluştu. Buradaki korkuluk parametrelerini öğrenmek için gruptan Open diyorum. Bakalım yükseklik olarak ne vermişiz? Yüksekliğini seksen demişiz. İki tane profil eklemişiz yatayda. Değerler böyle görünüyor. Yüksekliğini buradan ayarlıyorum. seksen. Ben iki adet olarak tayin edeceğiz. İki tane yapıyorum. Gerçi bir tane de yeterli. Perspektiften bakalım açık yerlerde veya da eğrilik var mı? Herhangi bir problem görünmüyor. Buradaki değerlerle aynı. Şimdi bu oluşturduğum korkuluk nesnesini kopyasını alıyorum. Detaylarına yaklaşarak bakıyorum. Evet. Ön görünüşe geçiyorum. Buradan diğer korkulukları da seçip sileceğim.
Korkulukları seçtikten sonra düşeyde bunları taşıyorum. Düşeyde iki yüz seksen beş santim taşırsak herhalde yerine yerleşecektir. Düşey iki yüz seksen beş dedim. Bunlardan bir kopya alacaktık önce. Sağ tıklayıp clone ediyorum. OK diyorum. Ardından Y yönünde eksi iki yüz seksen beş olarak kopyaladım. Tekrar nesneleri seçelim. Sağ tıklayıp yine klon diyorum. Ve yine taşıma aracı üzerinde sağ tıklayıp bu sefer Y aksında pozitif değerde taşıyorum. Bunlar seçiliyken sağ tıklayıp bir daha klon ediyorum. Düşeyde taşıyalım. iki yüz, evet yanlış taşıdık. Y aksında bir daha seçim işlemini yapalım. Kopya oluşmuş. Ancak taşıma işlemi gerçekleşmemiş. Y yönünde iki yüz seksen beş birim taşıdım. Bunları sağa sola çekiştirerek taşıma aracıyla yerine konumlandıracağım. Bunlardan bir tanesi fazla tabii ki. Buradaki nesne de yukarı doğru taşıdığımız nesneyi arıyorum şimdi. Evet. O da tam burada. F üçe basıyorum. Düşey taşıyorum. Bir daha bu konumda ayarlıyorum. Buradaki korkuluğu konumlandırdıktan sonra bu korkuluktan bir kopya alarak bu sefer diğer pencere için kullanacağım. Sağ tıklayıp clone diyorum. Direkt taşıyorum oluşturduğum kopyayı.
Şimdi bakalım. Arka tarafta bir penceremiz kaldı. O pencereyi taşıyalım bu arada. Arka cephedeki pencereyi ve söveyi seçtikten sonra Shift aracıyla yukarı doğru kopyalayayım. Bu yerleştirme problemlerini nedeniyle nümerik taşıma aslında çok faydalı. Tabi bazen katlar arasında, işte bir çatı katıyla diğer katlar arasında ölçülerde beş santim vesaire oynayabiliyor. O durumda yapacak bir şey yok. Mecburen elle taşıma işlemi yapacağız. Kenarı seçelim. Burada bir detay eksikliği kalmış. Buradaki pencereyi de oluşturduk. Hangi detaylar eksik? Şimdi ona bakacağız. Giriş kapımız eksik. Çevre düzenlemesi. Yine e, bunun dışında buradaki bacalarda düzenlemeler yapmamız gerekiyor. Bunları tamamlayacağız. Projemiz yüzde doksan doksan beş hazır gibi modelleme açısından. Bu eksikleri de tamamlarsak bina modellememizi tamamlamış olacağız. Bu arada bu tarafta kapıyı kopyalamıştık ancak kapının kopyasını göremiyorum. Kapıyı seçelim. Bir kopya oluşturalım. İçe doğru taşıyorum.